Herkese selam, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hiç beklemeden çok pratik bir şekilde çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz mayasız pizza poğaça tarifiyle geldim. Buyurun yapımına geçelim. İyi seyirler. Yoğurma kabına 2 adet yumurtayı kıralım. Birinin sarısını üzerine sürmek için ayıralım. 1 su bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı yoğurt, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 2 paket kabartma tozu. Öncelikle bu eklediğimiz malzemeleri pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpalım. Şimdi ununu eklemeye geçebiliriz. Ben toplamda 5,5 su bardağına yakın un kullandım ama bu kullandığınız unun markasına göre değişebilir. Mutlaka kontrollü ekleyelim. Hamurun kıvamını videoda göstereceğim. Yumuşacık bir kıvamda hamur elde edeceğiz. Hamurumuz kıvama geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur elde ettik. Şimdi iç malzemelerini eklemeye geçebiliriz. Küp küp doğradığımız sucuk, kaşar peyniri, yeşil biber, kapya biber ve zeytini ekleyelim ve tekrar yoğuralım. Biberler hamura birazcık ıslaklık verdiği için elimize yapışabilir. Çok azıcık un ilavesi yapabilirsiniz bu aşamada. Malzemelerle birlikte yoğurduktan sonra artık yuvarlayıp tepsiye alabiliriz. Videonun başında gördüğünüz poğaçayı da ikinci yapışımda o şekilde yapmıştım arkadaşlar. Sadece içerisine sucuk, kaşar peyniri yapıp yuvarlayıp üzerine de çeri domatesini ortadan ikiye keserek yerleştirdim. Sizler de istediğiniz malzemelerle istediğiniz şekilde bu poğaçayı hazırlayabilirsiniz.
Ayırdığımız yumurta sarısını üzerine sürelim. Yuvarlama işlemine geçmeden önce fırını 180 derecede ısıtmıştım arkadaşlar. Mutlaka sizler de fırını önceden ısıtın. Soğuk fırına verirseniz sert bir poğaça elde edersiniz. Dediğim gibi önceden ısıttığımız 180 derece fırında güzelce kızarana kadar pişirelim. Poğaçalarımız çok güzel bir şekilde kızardılar, harika oldular. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Denerseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.